Merhaba arkadaşlar, Ekstremum logaritma fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa 59'a geldik. 59. sayfada yine bir kuralımız var. Kuralımız diyor ki bize logaritma a tabanında b ile logaritma a tabanında b tabanında c'nin çarpımı logaritma a tabanında c'dir. Yani diyor ki size aslında kısa olarak buradaki logaritmaların içi ile tabanı çarpım durumunda birbirini götürür. Sebebini anlatalım arkadaşlar isterseniz bakın. Logaritma a tabanında b ifadesini herhangi bir tabana çevirmeye çalışalım. Hangi tabana çevirelim? Mesela 10 tabanına çevirelim. 10 tabanına çevirdiğinizde ne olacaktır? Logaritma b bölü logaritma a şeklinde yazacağız bunu. Sonra logaritma b tabanında c'ye bakalım. Bunu da yine 10 tabanına çevirin bakın. Logaritma c bölü logaritma b olacaktır burası. Bunları çarptığınızı düşünün. Logaritma c bölü logaritma b ile çarparsanız arkadaşlar bakın bunlar ne olacaktır? Sadeleşecektir. O zaman ne kalacak elinizde? Logaritma c bölü logaritma a kalacak. Bu nedir? Bu bir taban değiştirme işlemi değil midir? İki logaritmanın birbirine bölümü. Yani bu taban değiştirmeden önce neymiş arkadaşlar? Logaritma a tabanında c'ymiş. Bunu böyle uzun uzun ispatladıktan sonra ne yapabilirsiniz? Artık bundan sonra bununla bu gitti gitti yapabilirsiniz. Buna göre tabanınızda eğer bir logaritmanın çarpımı durumunda bir logaritmanın tabanı ile diğer logaritmanın içi aynıysa sadeleşme haklarına sahiptirler deme şansınız var. Bu kuralla ilgili sorular çözeceğiz bu sayfada. Hemen başlayalım arkadaşlar. Logaritma 16 tabanında 125. Ne dedik? 16 büyük sayı dedik. Hemen 2 üzeri 4. 125 büyük sayı 5'in kübü diye yazdım. Çarpı 25 yerine yine 5'in karesi, 27 yerine 3'ün kübü yazdınız. Çarpı kök 3 yerine 3 üzeri 1 bölü 2 yazacağız. 49 yerine 7'nin karesi yazacağız. Çarpı logaritma 7 tabanında 8 yerine de 2'nin kübü yazacağız. Evet, başa atarak gelelim arkadaşlar. Nasıl başa geliyorlardı? 3 bölü 4 olarak başa gelecek bu. İsterseniz önce sayıları halledelim. Burada başa gelecek olan sayı bakın 3 bölü 2 çarpı. Burada başa gelecek olan sayı 2 bölü 1 bölü 2 çarpı ve en sonuncuda başa gelecek olan sayı 3. Şimdi neler kaldı elimizde? Logaritma 2 tabanında 5 kaldı birinciden. Logaritma 5 tabanında 3 kaldı ikinciden. Logaritma 3 tabanında 7 kaldı üçüncü logaritmadan. Logaritma 7 tabanında 2 kaldı dördüncü logaritmanın sonucunda. Ne demiştik? Tabanla iç birbirini götürür. Yani bakın buradaki 5 ile buradaki 5 gidecektir. Buradaki 2 ile logaritmanın içi olan 2 gidecektir. Taban olan 7'ler gidecektir. 3 ile 3 gidecektir. Yani burası tamamen gitti. Ne kaldı burada? 1 kaldı. Şimdi burayı düzenlemeye çalışalım arkadaşlar. Ne olur burası bakın 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 2. Bunu ters çevirirseniz 4 çarpı 3 olacaktır. Şuradaki 4'leri de sadeleştirirseniz 3, 3, 3, 27 bölü 2 olarak cevabı bulmuş olacaksınız. Bu şekilde logaritmaların sadeleşmesini kullanabilirsiniz çarpmada.
İkinci soruya bakalım hemen. İkinci soruda bakın logaritma 2 tabanında 3, 3 tabanında 4, 4 tabanında 5 diye gidiyor. Bunları yine gitti gitti yapabiliriz bakın. Bu 3'ler gidiyor. 4'ler gidiyor. 5'ler gidecek. Bunları önceki logaritma ile bu da gidecek. A sayısında ne kalacak bakın. Taban olarak 2 kaldı. İç olarak da 16 kaldı. Ve bunu da biz şöyle yazabiliyorduk. Logaritma 2 tabanında 2'nin 4. kuvveti diye yazabiliyorduk. Bu da neye eşit arkadaşlar? 4'e eşit değil mi? 4 çarpı logaritma 2 tabanındaki yani 4. B sayısına bakalım. Bunun tabanı E bakın. Ln logaritma E tabanı demekti. Bu E ile bu E gidecek. Buradaki 3 ile burada gidecek. O zaman B sayısı taban olarak 2 kalacak. Logaritma 2 tabanında x olarak bulunmuş olacak. A ile B birbirine eşitse eğer, hatta direkt 4 yazmayalım o zaman, logaritma olarak yazalım. Yani logaritma 2 tabanında 16 idi A sayısı. Logaritma 2 tabanında x'e eşitse, logaritmaların tabanları eşit, işaretleri aynı. O zaman ne deriz? İçleri de eşit olmak zorunda. Yani x ne olmak zorunda deriz arkadaşlar? 16 olmak zorunda deriz. Üçüncü örneğe bakalım. 81 büyük sayı. Hemen 81'imizi bir küçültelim. Ne yazacağız 81 yerine? 3 üzeri 4 yazacağız. Tabanında 5 çarpı 25 yerine de 5'in karesi. Buraya da 2'nin 6. kuvveti yazalım. Bölü diyeceğiz arkadaşlar. 9 yerine de 3'ün karesi yazalım. Burada da 2 var. Şimdi üstleri başa atalım önce isterseniz. Bakın bunun üstü 1, bunun üstü 4. 1 bölü 4 olarak başa gelecek. Çarpı. Buradan da 6 bölü 2 gelecek biliyorsunuz. Şimdi logaritmaları yazalım yani. Logaritma 3 tabanında 5 çarpı logaritma 5 tabanında 2. Yukarısı halloldu. Bölü diyeceğiz. Aşağısında yine bakın bunun üstü 1. 1 bölü 2 olarak başa attık. Çarpı logaritma 3 tabanında 2. Şimdi logaritma şunları çarparsanız bunlar gidecektir. Ne kalacak burada arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında 2 kalacak değil mi? Taban olarak 3 var. İç olarak da 2 var. Logaritma 3 tabanında 2'leri de götürürseniz eğer sadece sayılar kaldı burada. Yukarısı ne olur arkadaşlar? 3 bölü 4. Aşağısı da 1 bölü 2 olacak. Ters çevirip çarparsanız 3 bölü 2 olarak bulmuş olursunuz cevabınızı. <clears throat> Dördüncü örneğe bakalım. Dördüncü örnekte logaritma y tabanında xz, x tabanında z, y tabanında x verilmiş. X'in y ve z türüne eşit soruluyor. Bakın aşağıda bir hamle var, görüyor musunuz? Logaritmanın içiyle logaritmanın tabanı birbirini götürdü. Yukarıda logaritma y tabanında x, z kaldı. Ona hiçbir şey yapamadık. Aşağıda da logaritma y tabanında ne kaldı arkadaşlar? Z kaldı. Bu y'ye eşitmiş. Şimdi bakın iki logaritmanın birbirine bölümü için ne söylemiştik? Bu bir taban değiştirme işlemi demiştik. Yani iki tarafta da logaritma y, logaritma y varsa, y tabanı y tabanı varsa bu eskiden, yani taban değiştirme işlemine girmeden önce z tabanında neymiş arkadaşlar? X z'ymiş. Eşittir y.
<coughs> Şimdi bizim x'i, y'yi, z'yi bulmamız gerekiyor ya. Yani logaritmanın içinde ne yapmamız gerekiyor? Açığa çıkarmamız gerekiyor. O zaman logaritmadan kurtulmamız gerekiyor. Bunu taban kaydırırsanız ne olur arkadaşlar? Z üzeri y eşittir x çarpı z olur. Ben ne arıyorum? X'i arıyorum. O zaman x ne olur? Her tarafı z'ye bölerseniz z üzeri y bölü z olur. Üstleri de çıkarırsanız ne olur arkadaşlar? Z üzeri y eksi 1 olarak bulunmuş olur x'in değeri. Arka sayfaya geçtik. Arka sayfada yine benzer sorular var bakın. Önce 9'u bir küçültelim. Logaritma 5 tabanında 3'ün karesi yazalım 9 yerine. Sonra logaritma 3 tabanında 5'in küpü yazalım bunun yerine de. Devam edelim işleme. Burada 2 başa gelecek. Burada da 3 başa gelecek biliyorsunuz. Ne kaldı elimizde? Logaritma 5 tabanında 3 kaldı birinci logaritmadan. Logaritma 3 tabanında 5 kaldı ikinci logaritmadan. Burada bakın bununla bu gitti, bununla bu gitti yaparsanız 2 çarpı 3 yani 6 kalacaktır elinizde. Doğru cevabımız C seçeneği olacak birinci soruda. İkinci soruya bakalım hemen. İkinci soruda ln kök 3 var. Kök 3'ü nasıl yazacağız? 3 üzeri 1 bölü 2 diye yazacağız. Çarpı logaritma 3'ün karesi e üzeri 1 bölü 2 olarak yazacağız kök e'yi de. Sayıları başa atalım önce isterseniz. Buradan 1 bölü 2 geldi. Buradan ne geldi arkadaşlar? Yukarıya 1 bölü 2, aşağıya 2 geldi. Ne kaldı elimizde bakın. Ln 3 yani logaritma e tabanında 3 ve logaritma 3 tabanında e. Buradaki tabanla bu gidecek. Bunun tabanı e biliyorsunuz. Bununla da bu gidecek. O zaman elimizde sadece sayılar kalacak. Yani 1 bölü 2 çarpı. Bunu ters çevirip çarparsanız 1 bölü 4 yapar. İkisinin çarpımı da 1 bölü 8 olarak bulunmuş olur. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak ikinci soruda. Üçüncü soruya bakalım hemen. Yine bakın burada büyük sayılar var. Bir küçültelim onları önce. 8 yerine 2'nin küpü yazacağız. 25 yerine 5'in karesi yazacağız. Çarpı 625 yerine 5'in 4. kuvveti yazabiliriz. 27 yerine 3'ün küpü yazabiliriz. 9 yerine de 3'ün karesi, 64 yerine de 2'nin 6. kuvveti yazabiliriz. Önce sayıları başa atarak başlayalım. Birinci logaritmadan 2 bölü 3 gelir sayı olarak. İkinci logaritmadan 3 bölü 4 gelir. Üçüncü logaritmadan da 6 bölü 2 gelir. Şimdi logaritmaları yazalım. Neler kalmış elimde? Logaritma 2 tabanında 5 kaldı. Logaritma 5 tabanında 3 kaldı. Ve logaritma 3 tabanında 2 kaldı. Kimler gidiyor bakalım. Buradaki 5 ile burada taban olan 5 gidiyor. Buradaki 3 ile taban olan 3 gidiyor. Buradaki tabanla buradaki iç olan 2 birbirini götürdüğü zaman sadece sayılar kalmış oluyor. Sayılar kaldığına göre 3, 2, 6. Şurayı bir halledelim önce isterseniz. Şunu da 2'ye bölelim. Ne kadar elinizde bakın. 3 bölü 2 olarak bulunmuş olur sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak bu soruda.
Dördüncü soru ABC sayılarının geometrik ortalaması. Biliyorsunuz geometrik ortalama sayı adedinin derecesindeki bir kökün içine sayıların çarpımını yazmak demekti. Yani A çarpı B çarpı C'nin küp kökünü aldığımız zaman geometrik ortalamayı bulmuş olacağız. Soru bu. Şimdi A çarpı B çarpı C'yi bulalım isterseniz. Tabii ki sayıları küçülterek geleceğiz. 3'ün nesi bu? Küpü. Bu da 2'nin 4. kuvveti çarpı logaritma 2'nin karesi 5'in küpü yazacağız. Çarpı logaritma 5 tabanında 3'ün 4. kuvveti yazacağız. Bunu bir çarpalım, küp kökünü alırız sonra. Sayıları başa atalım. 4 bölü 3 çarpı. Buradan sayı ikinci logaritmadan 3 bölü 2 gelecek. Son logaritmadan da 4 gelecek. Geriye ne kaldı elimizde? Logaritma 3 tabanında 2 kaldı. Logaritma 2 tabanında 5 kaldı. Ve logaritma 5 tabanında 3 kaldı. Yine bakın tabanla içleri götürerek ilerlerseniz eğer burada yine logaritma kalmayacaktır. 1 kalacaktır yani. Burayı halledelim arkadaşlar. Küp kök içine alalım artık sayıları bulduğumuza göre. Şununla şunu götürelim önce. Buradan ne olur arkadaşlar? 16 bölü 2'den küp kök 8 olarak buluruz. Küp kök 8 kaçtır? Tabii ki 2'dir. Yani bu sayıların geometrik ortalaması 2 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız A seçeneği olacak 4. soruda. 5. soruya geldiğimizde arkadaşlar hemen üstleri başa atarak başlıyorum. Üstlerin orada durması çok hoş değil. 3 bölü 2 çarpı logaritma x tabanında y. Buradan bakın içler dışlarımızı yapalım. Yani logaritmayı yalnız bırakalım. 2a bölü 3 olur. Eşittir logaritma x tabanında y'nin değeri. Bu tamam kalsın. Burada bakın yine b sayısında sayıları başa atalım. Bunun üssü 1. 1 bölü 2 olarak başa gelecek. Çarpı logaritma y tabanında z yazacağız buraya. Yine içler dışlar yaparsak 2b eşittir logaritma y tabanında z olacak. Ne isteniyor arkadaşlar bakın. Z tabanında x isteniyor. Şimdi z tabanında x istendiğine göre y'den bir kurtulmamız gerekiyor değil mi? O zaman y'den bir kurtulalım. Y'den nasıl kurtuluruz? Bu ikisini çarparsak y'lerin gideceğini görebiliyoruz. O zaman 2a bölü 3 ile 2b'yi çarparsam ben eğer şunu görüyorum. Logaritma x tabanında y ile logaritma y tabanında z'yi de çarptığım için şunlar gidecektir. Elimde ne kalacaktır? Logaritma x tabanında z kalacaktır. Peki benden istenen şey z tabanında x olduğuna göre bu ikisinin yer değişmesi gerekmiyor mu? İkisi yer değişirse ne olur? Sayı ters takla olur. Yani burada bulduğunuz sayı bakın 4ab bölü 3 ifadesi logaritma x tabanında z'ye eşitse eğer logaritma z tabanında x ifadesi de ne olur? Ters çevirirseniz 3 bölü 4ab şeklinde yazılan bir sayı olur. O da doğru cevabımızın E seçeneği olacağını gösteriyor.
6. soruya geldik arkadaşlar. Yine bakın çarpmalar var. Sayıları küçülterek başlıyorum. Logaritma 7 tabanında 2'nin karesi yazıyorum. Çarpı logaritma 5'in karesi tabanında 7'nin karesi yazıyorum. Çarpı burası da ln 3 yani logaritma e tabanında 3 bölü aşağıya da logaritma 5 tabanında 3'ün küpü yazacağım. Çarpı ln 2 var burada. Çarpı logaritma 2'nin küpü 2'nin karesi yazacağız. Sayıları başa atarak geliyorum arkadaşlar. Buradan 2 geldi. Buradan bakın 2 bölü 2'den 1 geldi. Burada zaten sayı yok. Kalan logaritmaları bir yazalım isterseniz. Logaritma 7 tabanında 2 kaldı burada. Logaritma 5 tabanında 7 kaldı burada. Ve ln 3 sayısı kaldı burada. Bölü diyelim. Aşağıda sayıları atalım. Buradan 3 geldi arkadaşlar. Buradan da 2 bölü 3 geldi. Unutmayın. 2 bölü 3. Şimdi sayıları yazalım. Logaritma 5 tabanında 3 çarpı ln 2 yani logaritma e tabanında 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 yani 1 kaldı burada. Şimdi gidenler var mı bakalım. Öncelikli olarak yukarıdaki logaritmalarda kimler gidiyor arkadaşlar? Buradaki 7 ile buradaki 7 gidiyor. Başka da giden bir şey var mı? Başka da giden bir şey yok. Yani şu ikisinin çarpımından logaritma 5 tabanında 2 geliyor. Dikkat edin. 2 çarpı logaritma 5 tabanında 2 çarpı ln 3 diyeceğiz buna. Bölü. Aşağıda da 3'ler gidiyor. Yine 2 kalıyor bakın. 2 çarpı, burada da giden yok. Logaritma 5 tabanında 3 çarpı ln 2 kaldı. Şimdi bu ifadeyi ikileri de sadeleştirdikten sonra neye çevirebiliriz? Arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi logaritma 5 tabanında 2 ile logaritma e tabanında 3. Diğerinde logaritma 5 tabanında 3. Ln 2 var aşağıda. Şimdi bizim bunları çarpabilmemiz için bakın tabanlar gitti gitti olmuyor. O zaman ne yapalım? Ortak bir tabanda buluşalım. Hangi tabanda buluşalım arkadaşlar? İsterseniz ln tabanında buluşalım. Ln tabanında buluşmak için ne yaparız? Logaritma 5 tabanında 2'yi ln'e çevireceğiz. Nasıl çeviriyorduk bakın? Ln bölü ln yazıyorum. Yukarıya 2 aşağıya 5 yazıyorum. Çarpı ln 3 var yanında unutmayın. Bölü diyelim. Yine bunu ln'e döndürelim. Ln 3 bölü ln 5 çarpı ln 2 var burada da. Bakın ln 3'ler gitti. Ln 2'ler gitti. Ln 5'ler paydada olduğu için gitti. Yani bütün sadeleştirmeler yaşandıktan sonra ne kaldı elinizde? B kaldı. Bakın taban değiştirme işlemi hala daha geçerli. Yani siz farklı tabanlarda işlem yapıyorsanız eğer ortak bir tabanda buluşup yolunuza yine devam edebilirsiniz. Bu çarpmanın gitti gittisi yine sadece bir kısa yol. Burada uygulayamadığımız için ne yaptık? Hemen taban değiştirip ortak bir tabanda buluşturmaya çalıştık bu ifadeleri diyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak 6. soruda.